Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hileli Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, bu hileli Brawl Stars indirip güzel oynamaya başlayalım. En sevdiğim en güzel karakteri kullanıyorum arkadaşlar. O da buydu. Size gösterdiğim karakterim bu arkadaşlarım. Herkese bütün karakterlerimi göstermeyi düşünüyorum. Arkadaşlar, herkes bütün karakterlerime iyice baksın. Çok güzel oynuyorum. P'yi döveceğim şimdi. P'yi dövdüm. Arkadaşlar, birazdan Rosa'nın kıyafetini alacağım. Merak ettim, Rosa'nın kıyafetini hiç almamıştım ki. İki tane şey alayım. Onları 8 kişi var arkadaşlarım. 8 kişiyi 8 elmasımız var. Arkadaşlar, 2 elmas daha kasarsak oyun bizimdir. Alamaz. Arkadaşımın şeylerini alıyor. Hırsız. Zaten bu oyunun amacı elmas almak. Arkadaşlarım, Brawl Stars hilelisi çok güzel. Brawl Stars mod yazıyoruz. Chrome'den girebilirsiniz arkadaşlar. Siz de benim gibi. Kırmızı takımı. Allah, hemen onları öldürmem lazım benim şimdi. 50-25 dakika sonra bitecek. Kırmızı takım geri sayım. Onlar için geri sayım yapıyorlar. Bizim için geri sayım yapmamız gerekiyor. Biz daha güçlüyüz. Yuh. Bu ne ya? Bu en güçlüleri oynayan şuymuş ya. Birazdan Rosa'nın süper kıyafetleriyle davetimizi size göstereceğiz. Maçımız bitmiştir ama yine de bir şey olsa da hiçbir şey olmaz. Biz yine de hala daha da olarız. Arkadaşlar, birazcık şuradakilere bakayım. Arkadaşlarım, şimdi Rosa'nın kıyafetlerinden bakalım. Rosa, Rosa tatlım korkma. Arkadaşlar, Rosa'nın kıyafetine bakın ya. Aa, Rosa'nın kıyafeti Rosa'nın kıyafeti çok güzel. Arkadaşlar, yanıma yeni bir arkadaş geldi. O da benim ablam tabii ki de.
Selamun aleyküm.
Zaten onlar videosu çektiğimizi biliyorlar.
Oo arkadaşlar çok güzel.
B A.
Bu ne ya? Bu daha iyi bir kostüm. Altın kostümü.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim de kanalım var.
İsmi Esile Sarıbaş. Arkadaşlar ona da abone olmayı unutmayın. Mortis'e bir bakayım şöyle. Mortis'in güzel şeylerine bir bakayım.
Benim en sevdiğim karakter böyle fiskiye atan şey var ya.
Fiskiye atan Tick mi?
Şimdi göstereyim.
Tick mi?
Göstereyim. Dur. Şu an elime alabilir miyim? Arkadaşlar ben elime aldım.
En sevdiğim karakter de arkadaşlara göster.
Ya nerede? Tara değil.
İsmini söyleseydin ya.
İsmini unuttum. Ha bu evet.
Emezi mi? Arkadaşlar size Emizi'nin kıyafetlerini göstereceğim şimdi. <laughs> Barley'e girelim bir dakika. Ay Barley'e bak, çok hızlı gitti.
Aynen.
El Primo'ya bir bakalım. El Primo.
Senin en sevdiğin karakter ne?
Sukuki yeni geldi ya. Bu.
Bu ne?
Bu karakteri en çok sevdiğim karakter bu. Bu da ikincisi, çok güzel oynuyorlar. Hepsi bayağı iyi bak ya. Üf, ben bunlara dayanamadım ya. Bayağı iyi oynuyor. Spike'a bakalım bir kere de. Aa o ne? Cadı. Uuu. Manfir gibi olmuş ya. Amber'e bir bakalım. Ilışlı Amber. Sizi yakarım. Amber de la Vega.
Amber.
Bella'ya gidelim. Bella mı? Bella yazıyor. Altın El Bella. Altın El Bella mı? Ya baksana ya, ne kadar yaşlı bu kadın ya. Bu çok yaşlı. Bu da ondan daha çok yaşlı.
Yaşlı bir de savaşçı ya.
Rufus. General Rufus. General Rufus.
Arkadaşlar ben şimdi annemin telefonunu alıp video çekeceğim. Hemen kanalıma bakın.
Arkadaşlar sen de bunu indirsene oynayalım. Ay Surge dövüşçümüze bakın ya. Bayağı iyi bir adam ya. Bu adamı çok seviyorum. <sighs> Colette'nin hele şu karakterleri. Arkadaşlar oradaki karakterleri görmek istiyorum. En çok da bunu kullanacağım. Çünkü bu dondurma atıyor. Mikrofon atıyor. <laughs> Arkadaşlar ya, mikrofon atmak ne kadar güzel bir güç ya. Mikrofon atıyor. Mikrofon atıyor. Mikrofon atıyor.
Mikrofon. Up up. Mikrofon. Attım ya. Ne güzel mikrofon atıyormuş da. Dur. Gel bak bak Emeze. Emeze seni yiyeceğim bak. Uf, ne güzel zehir attı ya. Arkadaşlarımı öldürmesine izin vermeyeceğim. Aa, mikrofon gücü. Hop, hop. Ya bu ne ya? Böyle mikrofon mu atılır? Ya böyle mikrofon mu atılırmış arkadaşım ya? Beğenmedim ben bu karakterin bu şeyini. Mikrofon atmak kötüymüş.
Sevmiyorsun.
Çok güzel ya. Şuraya geleyim, geleyim, geleyim. General Ruffs, sizi seviyorum. O yüzden sizin için dünyayı soğuk bir yere çevireceğim. Da diri do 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 diri do do do. General Ruffs, General Ruffs'u severim. Bizim takımda elektrik birileri var. Ben yeni doğuyorum. Adamlar kazanıyor ya. Maç bitti ya. Kazandılar. Neyse ben birazdan onları kazanmanın gününü göstereceğim. Neyse ya. Onlara beni yenmenin gücünü göstereceğim. Aha. Hop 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 hop. Ay bu ne? Çok güzel kız olmuş. Bunu kızlar çok iyi sever. Bütün kızlar bunu çok sever ya. Ya. Şuraya gireyim. Nani. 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 Nani.
Gelmeyin istemiyorum.
Nani. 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 Nani.
Sen beni istemem. Seni evlendirtirim çocuklarına öyle buraya yazar üzerinde.
Nani. Nani.
Akıllı. Başkasını istemem, seni isterim ha.
Beyron.
Resmen gelmeyin diyor.
Leon. Leon.
Fena ya.
Leon. Aa, Leon'a bak ya. Sal. Leon. Arkadaşlar yanıma yine hala birisi geldi.
Selamünaleyküm.
Victory.
Baskın yaptık.
Ay. Sağ ol Leon. Ya bu ne ya? Ördek Leon mu? Uf, kurt Leon ama çok
Sabahtan beri
köpek balığı Leon da daha iyi ya.
Hayırlı olsun.
Uf, arkadaş.
Babamın haberi yok, gitme demek.
Oh, köpek balığı Leon. Kurt adam Leon'muş. Leon oynayacağım arkadaşlar. Bu kanalımıza daha çok Brawl Stars videoları istiyorsanız like atın. Bu ilk Brawl Stars videom. Arkadaşlar bugün size bir açıklama yapacağım. Hangi video istiyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda sizi beklerim. Arkadaşlar videomu çok beğenirsiniz umarım. Çok iyi olur. Çok güzel olur. Çok da iyi olur arkadaşlar. Bir de like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar ama dur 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 gel. Güzel yedim şuna. Oo, öldürüyoruz Kurt Leon. Bak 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 bak. Ben ilk seni öldüreceğim. Sen oradakileri al, ben buradakini alayım. Onları döverim demek istiyorum, anlamıyor musun? Buralarım prosu. Arkadaşlar 4 aldılar. O mavi takım. Geç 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 geç. Geç geç. Sutu geç. Kanka geç ya. Geç. Geç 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 geç. Beni öldürdüler. Geç oraya. Arkadaşlar bir elde oynayıp bu elden sonra oynadığım öbür elden sonra size bay bay derim arkadaşlarım. Kurtlayan güzel bir karakterdi. Umarım beğenmişsinizdir videolarımızı. Çok güzel. Kaç yıldır oynamıyorduk ama. Ya arkadaşlar kaç sınırsız para olmasını istiyorum ya. Bayağı iyi paralar var arkadaşlar. Yalnız. Arkadaşlar. <laughs> Büyük kutudan hiçbir şey çıkarmamam gerek yok. Bir sürü karakter çıkarmışım zaten. Ama birazcık ihtiyacıma yarayabilir eşyalar olabilir. Karakterlerimi güçlendireceğim. Hemen şöyle yapayım. Genel yoksun. Türkçem genel yoksun. Bütün karakterleri güçlendiriyorum. Arkadaşlar ya bugün yani sizi seviyoruz.
Arkadaşlar size bayağı çok seviyorum. Bunu size bildirmek istiyorum. Arkadaşlarım bayağı yıldır size böyle güzel videolar atmıyorum. Tabii. Unutmuşum size güzel videolar atmayı ama artık size bayağı iyi videolar atacağım. Bu videoları izleyebilirsiniz. Zaten daha iyi izliyorsunuz. Kara Şövalye'sle. Oya bir bakalım. Hop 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 hop. Arkadaşlar bakın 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 dev. Bu zebani bu. Hu, hu. Dynamike'e bakalım. Dynamike. Biberci Dynamike. Futbol. Futbol. İş yerine giderken. Ha, piu. Gönüllü, co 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 co. Arkadaşlar bunun ikinci videosu da olacak. Yani izlemeyi unutmayın derim. Sizi çok seviyorum. Size bayağı video atmayı düşünüyorum. Ama bayağı arkadaşlar inşallah daha güzel kişiler beni beğenir. Arkadaşlarım isterseniz abone olun, ister almayın. Herkes atmazsa kırılırım diyor ama yine de sizin ellerinize sağlık olsun. İstediğiniz gibi tıklayabilirsiniz. Beğenirseniz tıklarsınız arkadaşlarım. Sizi zorlayamayız. Hiçbir şeyde zorlayamaz. Siz kendi isteğinize göre yaparsınız. Bizi ilgilendirmez. Sizi istediğiniz gibi yapın. Atarsanız da atmazsanız da size ısrar etmem. Siz istediğiniz gibi atabilirsiniz yani. Şimdi videomuzun konusuna gelelim. Arkadaşlarım şurada 2 dakika şöyle süzülüp. Arkadaşlar ya bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şimdi kendimi bir güzel sevmediğim için eli bitirmeye başlayabilirim. Onlara da güzel bir bomba atışı yaptım. Herkes çok güzel oynuyor bu dünyada. Brawl Stars maçı. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın ya da bugün sizi daha yeni